Yine bir katta ana arı yenileme durumumuz var. Anadolu arısı bu da. Kattaki memeden düzgünce doğmuş. Bir tane meme bırakıyoruz genelde. Son çıtalardan birinde de anayı gördüm. Burada bir yerdeydi.
Aha orada.
Şurada.
Evet.
Çiftleşmişe benziyor. Bugün yarın yumurta atacaktı. Bütün ballarımızı perişan edecekti. Hatta ana yenilemenin de böyle dezavantajları var. Bir tanesinde onu yaşadık. <clears throat>
Ama bir çıtaydı.
Tamam, bir durdur bakalım. Burada ana arının performansı güzel. Ama şöyle sütlü memeler var. O yüzden ana arıyı bulacağız ve alacağız artık. Yeni anayı salacağız aşağıya.
Evet.
Ana arıyı bulduk. Son çıtaya kendisini sıkıştırmışlar. Şimdi bunun yanına yeni anayı salacağız. Bakalım kabul edecekler mi? Üst katta doğdu. Tamam, bu bir dursun böyle. Yeni anayı yanına doğru salıyorum eski ananın. İşte yeni ana. İşte eski ana.
Eski ana orada. Yeni.
Yeni burada.
Yeni de burada.
Bal arıyı.
Evet, yeni gözüktü.
Evet. Yeni de rahat hareket ediyor. Sorun yok. Çiftleştim gibi hareketler yapıyor. Eski çok hareketli. Eski son çıtaya doğru sıkıştırmışlar zaten.
Eski de burada.
Evet. Zayıflamış da. Bir sürü de oğul memesi var. Gitmeye hazırlık yapmış. Şimdi bunu alıp imha edeceğiz maalesef. Bunun neslinden de hemen küçük bir bölme alıyoruz orada. Yapacak bir şey yok. Bunu imha edeceğiz.
Evet, yeni anamız burada.
Tamam.
Eski de arkada.
Hı hı. Eskiyi bir alalım. Bu yöntemi deneyebilirsiniz ama riskleri şey. Hatta ee, bütün bal verimini bitirebilir fark etmezseniz. Yani biraz bakım yapmanız lazım. iki üç günde bir kontrol etmek lazım. Bu kadar.